Teknoloji doğru kullanıldığında hayatı kolaylaştırır. Ama yanlış kullanıldığında insanı bağımlılığa doğru sürükler. İnsan bağımlılık noktasına bir anda gelmez. Adım adım yaklaşır. Bu adımlardan birincisi deneysel kullanımdır. Kişinin bir site, oyun veya uygulamayı denemek için kullanmasıdır. Kullanımın tekrarı sonraki adımlara geçişe sebep olur. İkinci adım sosyal kullanımdır. Bu tür kullanım genellikle bağımlılığı başlatan ya da sürdüren sebeptir. Bu adımda kişi belli bir oyun, site ya da uygulamayı kullanan bir arkadaş grubuna dahil olmak ve grupta kalmak için bu mecrayı düzenli olarak kullanır. Üçüncü adım bir amaca dönük kullanımdır. Zevk almak, problemlerden kaçmak, can sıkıntısından kurtulmak, boş zamanı doldurmak, insanlardan uzak kalmak gibi nedenlerle bir teknolojik ürün kullanılır. Dördüncü adım bağımlı kullanımdır. Kullanım için herhangi bir sebebe, motivasyona ihtiyacın olmadığı kullanım türüdür. Merak, sosyal çevre, problemler önemli değildir. Artık bütün zaman bağımlı olunan teknoloji ürününe göre ayarlanır. Peki teknoloji bağımlıları neler yaşar? Hayat ıskalanır. Kişi temel ihtiyaçlarını bile ihmal ederek bütün vaktini teknolojik araç başında geçirir. Kontrol çabaları başarısız olur. Bağımlı kendisini kontrol etmek istediğinde kullanımı azaltmada başarısız olur. Kontrol kalkar. Bağımlı söz konusu teknolojik ürünle planlandığından daha çok vakit harcar. Bu yüzden işlerinde ve ilişkilerinde sorunlar yaşar. Çok vakit harcanır. Teknolojik aracı kullanmak hayatın merkezinde yer alır. Teknolojiyi kullanmaktan alıkoyan her şeyden vazgeçilebilir. Beden zarar görür. Uzun süre hareketsiz şekilde teknoloji kullanımına bağlı olarak iskelet, kas ve sinir sisteminde hasarlar oluşur. Yalanlar söylenir. Bağımlı, bağımlısı olduğu araç ile ne kadar zaman geçirdiği konusunda çevresine yalan söyler. Bu yalanlar bağımlıda kaygı ve başka sıkıntılara neden olur. Çatışma yaşanır. Teknoloji bağımlısı olan kişinin yakınları bağımlıya yardım etmek istediklerinde çatışmalar yaşanır. Bağımlı hiçbir yardımı ve desteği kabul etmez. Peki teknoloji bağımlılığından kurtulmak ve teknolojiyi doğru kullanmak için neler yapabilirsiniz? Teknoloji başında geçirdiğiniz zamanın değerlendirmesini yapın ve size zararlarını düşünün. Sonuçlarınızı hatırlatıcı kartlara yazmayı unutmayın. Yavaş yavaş ama kararlı bir şekilde teknolojik ürünle geçirdiğiniz zamanı azaltın. Bu zamanı spor, hobi ve arkadaşlarla gezmek gibi eğlencelerle doldurun. Gece yatmadan en son otuz dakika önce teknolojik aletlerden uzaklaşın. Uyku düzeninize önem verin. Sabah uyandığınızda giyinmeden, kahvaltı etmeden teknolojik ürünleri elinize almayın. Birisiyle sohbet ederken, yemek yerken ya da gezerken ihtiyaç olmadığı sürece teknolojik aletlerle ilgilenmeyin.
Etrafınızdaki teknolojik aletlerin sayısını minimuma indirin. Ailece paylaşarak kullanın. Ve gerekirse uzman yardımı alın. Sorunun çözümü için aile veya okul yönetimiyle işbirliği içinde olun. Böylece teknolojinin sizi esir almasına izin vermeyin. Hoşça kalın.